Ya çekin lan. Sesi kırk yapalım ve ready. Oğlum bu kıyafet götü gösteriyor ya. Aa, ayağa kalkamadı. Ayağa kalkamadı ondaki. Alacak galiba. Bakalım şurada gelişini koyabilir miyiz? Damn, salıyor bu arada, sinirlendi. Yok bunu ben açtım, tuvalete gidiyordum boş boş durmayın diye. Bro, what the fuck? Seni bir denklemden çıkaralım ya. Aa siktir. Yanlışlıkla aldım. Şunu atak ya artık. Ay, yani şu iç çamaşırı çok iyi. Ya more at, more atamadığım için hiç hani en azından at moreyi koy çuvala, at moreyi koy çuvala. Adam iyice gerçekten sinir küpü olup çıktı yani adam. Ama yarı, kendini salmasa morlemeyecektim. Yani morleyemeyecektim. <clears throat> Kafam. Normal çizeceğim burayı. Balance. Nice. Iron Will'in var mı acaba?
on saniye yukarı bak.
iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on. Yeter artık. O ne lan? Buradan atladı amık. Mesela ki ben senin cinsiyetini bilmiyorum bu arada. Hiç hiç yani hiç bununla ilgili bir ipucu almadım. Ve so- hani bunu sormadım da. Bilmiyorum. Kafamda erkek diye kurguladım hep. Ha, İrem gibi oldu biraz. Ha, okey tamam. Bizde de hani bizim chatte oluyor böyle şeyler daha önce. Mesela İ B K vardı. Ben ona hep erkek sanıyordum. Sonradan kız olduğunu açıkladı. Yani niye utan olamaz mı yani? Ne zaman? Yok, çok güzel bence, bir şey yok. Yayınlar dilerim. Güzel havalar dilerim. Sana on dakika döktüm ve gidiyorum. Göttüm yani, göt dedin sandım. Ee, keş teşekkür. Hoşça kal. Vallahi. Götü duyunca harbi göt duyunca bir şey olduk yani. Resetlendim. Sipi ya. Sipi ya. Kel olsam aynı True. Abi True True'nun kel olup olmadığını da bilmiyoruz ki. True çok acayip ya. Muhtemelen kel. O kafa yapısı başka bir kafa yapısı olamayabilir çünkü. Ama adam adamın bir tane şapkası fotoğrafını bulamazsınız şu an. Hani ifşa olarak şapkası fotoğrafı çıkar internete. Aykut Elmas'a benziyor. Aynen. Bu arada sence ben hangi cinsiyetim? Rosie yani kız kız abi her şeyin kız gösteriyor şu an ama ters köşe de olabilir. Vay zamanlama nasıl sıçayım. Oğlum ne balans attın la.
Ya erkek de değilsem uzaylı mısın? <laughs> O ne? Aga bir dakika, erkek misin kız mısın anlamadım. Aga dedim yani de. <laughs> Ben de sikerim. Al orospu. Killadım. Siyah. Hmm. Adem sağ takşın. Rozi nasıl bulayım? Vahiy mi insin? Selam kaptan, hoş geldin. Yetişebilir mi? Huh. Nice. Let's go. Ay. Anadolu hoş geldin kankam. Oğlum nedense bu adam. Aman. <laughs> Tamam Rozi. Anlatmaya gerek kalmadı yani. Ya Blood Points şey yapmayı unuttum.
So let me break, break, break it all down for you. I ain't never giving up, I ain't never You know I'm take, take, taking that crown from you. I ain't worried about you, I ain't So let me break, break, break it all down for you. I ain't never giving up, I ain't never You know I'm take, take, taking that crown from you.